Arkadaşlar merhaba kardeşim ya sizce bugün sizinle Hunger Games, Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Sürüm 12.1. Çok ilk videom, heyecanlıyım. Heyecanımı gizleyemiyorsam özür dilerim. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Bu server'ı sonradan size verebilirim ama 12.1 oynamanız lazım bu server'a oynamanız için. Yenilikler var. Tabii ben de yükledim bugün. Şöyle zıplama yeri değişmiş. Burada çömelme, shift'e basılı tutarak çömelme yapabiliyoruz. Yapabiliyorduk. Açlık böyle eklenmiş. Normal bilgisayarda da vardı zaten. Güzel olmuş. 13 noktası da çıktı ama ben gene de bu da iyi. Zaten telefonum Samsung Galaxy S3 mini olduğu için kasar diye umuyordum. Ya da uyumaz. Aynı 16 gibi. Tabii ki de Minecraft kanalı olmasını istemiyorum. İşte Burak gibi yoksa Batuhan Çelik gibi böyle Minecraft kanallarını sevmiyorum çok ama gene de Minecraft'ı seviyorum. Şöyle al şunları da. Baltamız alınmasaydı bari. Hiçbir eşya alamıyorum ya hiç. Daha tabii yeni oyuna başladığım için. Yoksa ben mapleri biliyorum 11 noktadan. Aynı mapler. Allah, herkes birbirini öldürecek şimdi. Benim arkamda birisi yoktur umarım. Çok güzel. Ama şurada birileri var. Türk, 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 Türk. Türk. Türk'üm ben. Vurma bana. Lan Türk'üm. Türk'üm. Al. Beyler. Lan. Allah. Yetim hakkı. Yetim hakkı vurma. Oha. Gel gel. Öldürürüz biz onu. Tahta kılıcımın ne var? Oyun kontrolden çıktı. Yay. Aa, lan vurma hala mı? Canım az. Manyak. Ne vuruyorsun?
Ne? Hala vuruyor. Hala vuruyor. Öleceğim. Lan ya. Canım az. Yetim hakkı. Efe neredesin diyeyim ya. Efe'yi göremiyoruz. Aha, oyundan gitmiş Efe. Salak mıdır nedir ya? Anlamıyor. Sinir olduk çocuğa. Neyse. Biz chestmes falan arayalım çünkü kazanamayız böyle gidersek. Biz iyi bir yere kalmayı değil kazanmayı umuyoruz. Allah, manyak manyak birisi bekliyor orada. Aha, görünmez. Allah da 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 da. Aha, salak görmüyor, salak görmüyor. Hala arkamda. Lan oyun donuyor ya. Git. Git, seni öldüreceğim. Karnım da aç, canım da az. Oyun daha da zorlaşmış. Dur dur, gel gel. Aha. Demir kapı. John Cena. Lan. Bu arada arkadaşlar biz şöyle bir şey yapıyoruz babamla. Biz her hafta bir kere PlayStation'a gidip FIFA 16 oynuyoruz. İstiyorsanız beğeni butonu gelirse onun da videosunu çekerim. Allah. Çocuk kaçıyor şimdi. Ya bırak ya. Şurada chestmes falan. Yok mu? Şurada bir tane kapı var. Aha chest. Vallahi chest. Uhu. Şunları al. O taş sword iyidir. Şunu al. Sword nerede? Şurada. Yemek de var.
Nar kapı. Heh. Oh be. Şurada chest vardır. Aç şuraya. Şurada parkur var ama şurada var. Burada zaten chest var. Balta var, demir bot var, kek var. Şunu al. Aynen. Şeyimiz yoktu. Aha adam geliyor. Şurada bir tane adam var. Kötüsü öldürün. Aha gel gel. Seni ben taşlarına güzel öldürürüm şimdi. Gel gel. Uhu, öldürdüm. Şunları al. Stick de iyi olur. Şu da iyi olur. Altın kılıç çabuk bitiyor. Ben o yüzden altın kılıcı almayacağım. Böyle benim daha çok takır takır vurmam lazım. Altın kılıç biliyorum daha güçlü oluyor ama şurada benim gözümden kaçmaz. Bir tane eşya verirse, iki tane eşya verirse bir tane kılıç da yapabiliriz. Demir spor falan. Arkadaşlar ben bundan sonra şeyi bitireceğim. Hatta bir dakika kaldı. Belki şampiyon olacağım. Daha ilk bölümden. İkinci bölüm ne zaman gelir? İkinci bölüm ise ikinci bölümü düşünürüz. Gerçekten az önce çok güzel bir soru söyledim. Gerek yok. Kamera hataları tabii ki eksiltecek. Abone gelirse daha çok kamera almaya falan bakacağım. Tamam. Şunu da al. Gerçi kesin bir diamond sword'lu var burada. Ya hemen açıyor. Acıkıyorum ya. Ye. Yemeğim bitecek. Şeyde de önemli. Aha deathmatch başlıyor beyler. Bari şuradan bir tane şey alsaydım, envanter alsaydım. Allah! Dalıyoruz. Dalıyoruz hep birlikte. Demir setli var. Demir setli var. Öldür. At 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 at. Efe öldü. Allah John Cena.
You can see me bitch. Hayır. Hayır. Öldüm. Öldüm. Evet, John Cena hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. Artık öbürkü bölümde daha güzel olacak. Daha ilk bölümden bile deathmatch'e kalmamız tamamen bir şanstı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.